Ah, yıllar önceydi oğlum, topla kendine. Ah, işte. İşte.
Kardeşin için çok önemli. Gelirim dedin, dünyaları bana verdin kızım. Sağ ol. Kocam biliyor mu nereye gittiğimizi?
Yok.
Haklısın tabii. Sen de haklısın.
Nedim biliyor mu?
Yok. Yolda konuşuruz.
Cenk! Eğer ben senin şoförün müyüm demezsen beni gideceğim yere kadar bırakır mısın?
Ya uf, babaanne tamam ya. Yeter. Allah Allah. İstiyorsan bir de kırmızı ruj sürelim ha.
Hadi benim güzel kızım, bak huysuzluk yapma. Bak içime doğuyor. Bugün bizim talihimiz dönecek. Hadi kızım hadi, hadi gel. Hadi yavrum.
Şeniz, e, bugün şey vardı, hatırlıyor musun?
Ne vardı Agah'cığım?
E, malum işte biliyorsun, bebek işte. E, kız mı oğlan mı diye bakacaktık ya. E, ne kaşını kaldırıyorsun şimdi? Nihayetinde o da bizim torunumuz.
Bence şu bebek konusuna hiç girmeyelim artık Agah'cığım.
Seher Hanım aldı gitti gelini hastaneye. Sabah da gözümün içine bakmıştı ama ben de anlamazdan geldim tabii. Ya içim rahat etmiyor Şeniz. Biraz öyle şey oldu sanki. Yüz çevirdik gibi oldu.
Vah vah. Dünürünle el ele verip sebep olduklarından sonra herhalde ma aile hastaneye dizilmemizi bekliyordu. <laughs> Hanımefendi.
İyi de böyle de babasız, baba tarafı meydanda olmadan da olmaz ki Şeniz. E ayıp olur. Yakışık almaz yani.
E tamam. Al babasını götür hastaneye. Sahi. Babası nerede? Senden benden önce bebeğin babasına düşer bunlar Agah'cığım.
Pek konuşkan değilsin bugün.
Heyecanlıyım.
Hastanede ne işin var peki? Bir terslik yok değil mi?
Yok, benim için hiçbir terslik yok.
Kontrol falan herhalde. Ve babamın haberi var mı? Gerçi haberi olsa yalnız bırakmazdı seni ama.
Ben yalnız değilim ki. Sen varsın.
Arabayla gitseydik keşke. Taksi bulana kadar geciktik.
İstemez onların arabasını.
Acelemiz var diye dedim.
Bugün randevumuz olduğunu bal gibi biliyorlar. Yakışır mı örfümüze, adetimize gelini böyle sahipsiz bırakmak? Bir Allah'ın kulu da çıkıp demez mi? Kocasını en azından bir dürtelim diye. Bir kabahatin cezası bir kez çekilir. Bin kez mi çekecek senin kardeşin? Sanki böyle babasız çocuk doğuracakmış gibi. Biz bize hastanede. Günah. Gücüme gidiyor benim bunlar artık. Zaten Nedim'den yana hiç umudum kalmadı. O gece o kadar konuştum, dil döktüm.
Ne yaptın, ne yaptın?
Kardeşin için, bebek için büktüm boynumu, çıktım karşısına konuştum. Ne yapsaydım?
Nasıl yaparsın anne? Nedim'in Ceren'i affetmesini nasıl istersin?
Şu halimize bak ya. Karnımdaki servetti güya. Karaçayların kıymetlisiydi güya. Neredeler ha? Bir tanesi bile yok ortada, bir tanesi bile.
Ceren Hanım. Buyurun.
Bekleyeyim ister misin seni?
Hayır. Gelmeni isterim.
Anne. Anne ben seni üzmek için konuşmadım.
Üzüyorsun ama. Siz iki kız hayatta en çok sevdiğiniz şey ananızı üzmek zaten.
Anne.
Yavrum, ben bebek için çırpınıyorum. Senin kardeşin için değil. Bir masum yavrucak analı babalı büyüsün diye çırpınmak kabahat mi?
Anne Ceren pişman değil. Ya şu kadarcık pişman olduğunu bilsem ben de çırpınacağım. O yakalandığı için pişman. Ve sen ne yaparsan yap. Nedim onu affetmeyecek. Ah, Anne.
Nedim. Nöroloji bu tarafta. Yanlış tarafa gidiyorsun.
Nasıl? Heyecanlı mıyız bakalım?
Çok, çok heyecanlıyım.
Babamız yetişemiyor herhalde.
Hı. Babamız diyor. Yetişemiyor diyor. Doktor hanım babamız yetişemiyor diyor.
Doktor hanım kızım. Biraz daha beklesin. Ha?
Hay hay.
İyi misin babaanne sen ha? İyi misin? Kim bekleyeceğiz biz? Kim bekliyoruz?
Evet, artık hazırız değil mi?
Affedersiniz doktora.
Siz anneanne oluyordunuz. Siz de?
Teyze oluyor. Herkes geldiğine göre artık başlayabiliriz doktor hanım.
Peki çok affedersiniz. Baba kimdi?
Baba, benim. Çünkü ben öyle istedim.
Sen. Sen ve benim çocuğumun babası olacaksın.
Sabret. Yakında göreceksin.
Ceren Hanım, kendinizi kasmanıza gerek yok. Serbest bırakın lütfen. Ceren Hanım, bebeği strese sokacaksınız. Ceren Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.